Arkadaşlar, bugün sizlere saatimi tanıtacağım. Ee, daha demin bir video atmıştım. Onu sadece ya deli değilim ben, öyle komik olsun diye öyle ses falan çıkarttım. Neyse, belki anlamışsınızdır. Yani belki benimki biraz daha iyidir diye e, vlogunu yapmak istedim. <laughs> Saatin de vlogunu yapıyorum. Artık abone almak için ne yapayım ki? Yani e, ilk önce saat şöyle sensörlü falan, siyah. E, markasını da tam aşırı söyleyemiyorum. Çoğu İngilizce markayı söyleyemiyorum. Huawei mi deniliyor bilme, bilmiyorum ama e, şey yazdım videonun açıklamasına, başlığına da yazdım. Saatte kedi var ama daha demin göstermeye çalıştığım, bir dakika ya, pin istiyor. Kolumdan çıkardığım için pin istedi. Bir dakika, hemen giriyorum. Hı. Yani şöyle. Şöyle bir göstermek istediğim, daha demin dalga geçtiğim şu. Ya yine mi pin istiyorsun ya? Yüzde yüz güvenlikli. Bir dakika. Ben şu, şu ahtapot gibi bir şey göstermek istiyorum. Yani. Neyse, kapanıyor. Saatin özellikleri şunlar. Bildirim var. Telefona bağlarsanız. Ya yine mi? Bu da harbiden çok şey yapıyor güvenliği. Şöyle. E, rahatsız etmeyin var. Böyle ayarlar var. Titreşim var. Hmm, ekran parlaklığı var. Fener var. Fener biraz amaçsız şöyle sadece. Ee, sonra beş dakika açık kalması için şey var. Alarmlarım var. Sabah uyanıyorum işte. Ya, <laughs> ya bu biraz uzun olacak ya. Şu pin yüzünden çekemiyorum size video. Pin de bazen basıyorum algılamıyor, bu yüzden bu yüzden geç şey oluyor. Ee, şey bak ya. Bir dakika.
Ben pini giriyorum, tekrar yapıyor. Yapacağım. Özür dilerim. Hmm, mesela bugün iki yüz yirmi altı kalori yakmışım. Ee, iki bin dokuz yüz sekiz adım atmışım. Ee, en son olarak da kronometre ve zamanlayıcı var. Hmm, saat şöyle. Kan basıncını ölçüyor. Uyku süremizi ölçüyor. Yani uyanıklık. Mesela bugün, e, dün, dün diyelim çünkü dün oluyor. Dün on, on ikiye on altı geçe. Şurada görebilirsiniz. on altı, sıfır sıfır on altı diyor. Çok gözükmüyor ama geç yatmışım. Yani uyanıklık, R E M uykusu, derin uyku, hafif uyku, onları ölçüyor. Sonra başka şey var. Ee, aktivite kayıtları var. Nabız var. Şu an göstermiyor tabii. Ee, en düşük ve en şeyi gösteriyor. Şu an koluma bağlı değil. Bildirimler var. Hmm. Yani en düşük ve en hızlı kalp atışımı gösteriyor. altmış, yüz altmış ile kırk dört. Ee, niyeyse Maltepe'nin şeyin derecesini gösteriyor. beş şey derece. Bluetooth'la bağlayınca müzik çalabiliyor. Ee, Bluetooth'la bağlayınca tekrar e, bir tane telefonunuzu buluyor. I'm here şey diyor. Yani çaldırıyor bildiğiniz. E, yine mi? Bıktım şimdi. Neyse. Şarjı çok az bitiyor. Çok yavaş. Yani çok büyük bir şeyi var ya da yeni diye. Saat başka şöyle. Ben okuyayım, çok gözükmüyor zaten. El feneri yine alarm, zamanlayıcı, kronometre, hava durumu, bildirimler, müzik, nefes egzersizleri, stres, uyku, aktivite kayıtları, kan basıncı, kalp atış hızı, egzersiz durumu, egzersiz kayıtları, egzersiz var. Yani görebiliyorsanız da ben bir ara okulda e, delirmişim. üç kilometre on sekiz metre mi? Nasıl denir? Öyle şey oluyor da. Bir dakika oraya gireyim. O kadar koşmuşum. Koşmuşum bir de. Bir dakika.
Hı. Şurada üç kilometre on iki şey ya on sekiz. Yani böyle saat, sevdiyseniz alabilirsiniz. Açıklamada ve başlıkta söyleyeceğim. Bu arada modelini de aslında söyleyecektim ama ayarlarda sistem ve güncelleme var. De hakkında var. O da işte yazıyor. Bu kadardı işte. Saat böyle. Koluma takınca da kolumun izini almış bu. Kolun izini, bileğinizin izini bile alabiliyor. O, o öyle çalışıyor. Yani başka birileri takarsa pini açmıyor. Bu kadardı. O velezin şeyinden daha iyi bence. Bay bay.